Metin iki Safir'in yeni bir bölümünden hepinize selamun aleyküm. Arkadaşlar özleştik, hakkınızı helal edin, sizleri seviyorum. Hiç kolpa sıkmayacağım, biraz kafa dinlemeye gittim. Tabi yine bu süreçte kafa dinlerken bile farm yapmaya devam ettim. Niye? Benden ayışı silahları istediniz. Biz de sözümüzü tuttuk. Sizin için bol bol yeni ürünlerden denedik. Güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Birkaç kere hype konusunda gerçekten beni çok güzel desteklediniz. Ama çoktandır hype konusunda benden desteğinizi esirgiyorsunuz abi. Size zahmet bu videoya hype puanınızı atarsanız, tabi abonelik, like, yorumlar da benim için önemli. Bunları da bırakırsanız içeriklerimiz tam gaz devam eder. Sizleri seviyorum. Lafı daha fazla uzatmayayım. Hepinize iyi seyirler. Beyler şöyle dört tane canavar taşı deneme malzememiz olmuş. Özür dilerim, üç tane. üç tane de canavar taşı var. Buraya hangi runiğin eklendiğini biliyorum. Muhtemelen diğerdir ama piyasada hiç yok. Yine bir piyasaya bakayım. Ayarlayamazsam bu şekilde deneyeceğiz. Çarların nesnesine bakıp geliyorum. Baktım abi, herhangi bir runik yok. Böyle üç tane deneyeceğiz. dördüncü sayfaya geçelim. Birinciyi salladım. ikiyi salladım. üçü salladım. Umarım iki tane ya da bir tane görürüz derken iki tane geçmiş. Çok güzel. Beyler şimdi bu taşları çana deneyeceğiz. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu taşların her biri altmış beş won falan. Geçmesi lazım. Umarım geçer. Tek de geçerse diğerinde başka silah ekleriz. Şöyle salladım abi, bakıyorum. Maalesef birinci yandı. Şöyle ikinciyi de salladım. Bu da yanmış. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Abiler ben çıldırdım. Şöyle bir tane daha alacağım. Daha doğrusu tek tek deneyeceğim. Umarım geçer. Bayağı pahalı. Tanesi yetmiş won. Şöyle Auron'un şansına salladık. Yine kırıldı maalesef. Sonuncuyu deneyeceğim. Olmazsa artık yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle bir tane daha aldık. Artık geç. Gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Salladım abi. Yine kırıldı. Pazarda bırakmayalım. Artık bu da son olsun. Yine kırıldı. Sadece bir taş eklemeye şu an iki yüz altmış won para yedik. Çok maliyetli, çok maliyetli. Beyler burada iki saatin emeği yatıyor ortalama. Tabii ki çok verimli bir iki saat değildi. Yalan söyleyemeyeceğim. Slotlarla bayağı uğraştık. İşin finalinde iki üç kere vurduk, kazmayı salladık. Cevherler kayboldu. Şöyle toplamda sekiz yüz yirmi yedi tane kobalt cevherimiz var. Ama burada toplamda sekiz denemelik kobalt oluyor. Şöyle bakalım. yüzde otuz şansla deneyebiliyormuşuz. sekiz taneyi deneyelim. Şöyle bir de sıfır, iki de sıfır, üçte sıfır maalesef. Hadi yavrum. Bir tane ver. Bunu da yaktı. Buradan hedefim iki tane arkadaşlar. Bir tane gelse benim için kafidir. Ama hiç gelmeyecek gibi duruyor. Son iki denememiz. Şöyle salladık. Bu da başarısı. Sonuncu deneme artık versen de olur, vermesen de. Gördüğünüz gibi iki saat farmımız boşa gitti. Beyler cimcimeyi de sürgünlük yaptım. Zaten hiçbir item almadım ekstra. Sadece bir tane grene çektim. Bunu koydum. Petimiz vardı. seksen bir level olunca petimizi de aktif edeceğiz. Şöyle bu çarda üç tane binep kuponu alıp çark çevirmeyi düşünüyorum. Binepleri aldık zaten. Şöyle çark çevireyim. Bakalım kaç hepte kaç günlük tılsım Gelecek. Onun öncesinde de bu çarın da doksan beş olduğunu sizlere söyleyebilirim. Orman çok kalabalık. Şu an Cimcime'nin yetmiş beşten doksan beş olmasını bekliyorum. Cimcime eğer doksan beş olursa, ormandaki bu kalabalıklık devam ederse duvar karakteriyle bunları kasacağım. Niye ekstra kastım? Klientimde on dört tane Balator çarım olsun. Zaten görevi yapacağım. dört çarlık kontenjanım var. Ben bunu iki çar olarak değerlendireceğim. Zaten her türlü bir çarın görevini de yapsanız, dört çarın görevini de yapsanız on iki tane anahtarınız gidiyor. Bilginiz olsun. Cimcime'de çark çevirelim. Burada üçüncü katı asla çevirmiyoruz beyler. Birinci kat ve ikinci katı çeviriyoruz sadece. Umarım yormaz. Daha fazla hep çekmek zorunda kalmam. Beyler şöyle epi görüyorsunuz. Çok güzel. altmış günlük verdi. Günlük çok bile fazla bu çara. Şimdi şöyle bir durumda var. Bize ekstra olarak pembe cüce sandığından da verdi ama galiba bu çöp on metin taşı veriyormuş. Berserker vermiyormuş. Bakalım buna uygun bir pet var mı? Sanırım kasmaya en uygun mavi kış cücesi. Hepimiz de arttı zaten. Şundan da bir tane alalım. Başka da alınabilecek herhangi bir şey yok. Şuradan sizle beraber kış cücesini indirelim ama tabii ki de mutluluğu da indirmemiz lazım. Şöyle altmış günlük mutluluğu da indirdik. Alalım şunu. Bu arada şunu söyleyeyim size. Eğer sandık çarı olarak kasacaksanız, atak çarı yapmayacaksınız, mutluluk çıkarmanızın pek bir makarası yok. Çünkü almış olduğunuz binekle de set bonusunu alabiliyorsunuz. Expo oranımıza bakacak olursak şöyle iki yüz otuz expo oranı var. Buradan bir de tecrübe yüzüğümüzü takalım. iki yüz seksen stratejimiz olması lazım. Evet, stratejimiz var abi. Ne yapılabilir bu çara? Ekstra bir yabi falan alayım. Bunu da kasayım. Ortalama kimse karışmazsa eğer, çok karışan var. Çar burada iki buçuk günde falan çok rahat bir şekilde doksan beş oluyor. Bilginiz olsun. Şu E T P'leri de yalandan toplayalım. Çünkü simya taktık çara, uzatırız. Dediğim gibi diğer çar da kasılıyor, bu da kasılıyor. İkisi doksan beş olunca, yani aslında cimcime doksan beş olunca duvarla kasmayı düşünüyorum. Gayaların ucuzlamasıyla beraber artık bu runikleri üretebiliriz diye düşünüyorum. Bizde de bayağı bir runik var. Şöyle üzerime on won ve yirmi beş k gaya aldım. Bunları deneyeceğim. Bayağı bir runik var dediğim gibi. Hepsinden şöyle bir üçer dörder tane çıkarma gibi bir düşüncem var. Şöyle beşe denerken toplamda on tane beşe denemeye gelince kaydı açacağım. Sizlerle beraber deneyeceğim. Bakalım her birinden on tane deneyip kaç tane çıkaracağız. Arkadaşlar hepsini çevirdim. Buraya kadar toplamda hemen hemen on üç K gaya falan gitti. Şöyle on bir tane silah demirci runiği denememiz var. Şöyle başladık. birde sıfır, ikide sıfır, bir tane geldi. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. İyisin. Buradan bir tane daha verirsen okeyim. Güzel abi. yedi tane silah demirci runiğimiz oldu. Şöyle şurada da sekizde dört çok iyidir ama hiç gelmeyebilebilir derken de öyle oluyor. Gördüğünüz gibi sadece bir tane geldi. Şuradan zırha gelelim. Umarız zırhtan da bol bol alırız. Şöyle bir geldi, iki geldi, üç geldi. Bir tane daha alırsak süper. O da güzel. Çok saçma bir oran orantı var. Başlıktan sadece bir tane, zırhtan beş tane, silahtan yedi tane çıktı. Bakalım bunları değerlendireceğiz. Toplamda giden yangımız, bunun üzerine bir takviye yaptım. on wondu. on iki buçuk won gibi bir para gitti. Giden gayamız da on üç K gaya. İyi abi, güzeldir. Buradaki runikleri de erittik. Bu suramızın yançarı. Envanteri açıldı. Bayağı bir rahatladı. Tabii ki de ekstra olarak won da geldi. Güzel oldu.
Arkadaşlar canlı yayındayız. Şu an bir arkadaşımız bize otuz tane silah deneme malzemesi getirdi. Kendimize hayrımız olmadı. İnşallah Aragon kardeşime hayrım olur. Şöyle geldik. yirmi beş tane yılan yelpazesi, beş tane yılan çanı denemeye. yirmi beş tane yelpaze deneyeceğiz. beş tane çan deneyeceğiz. Umarız gönlüne göre bir şeyi yakalarız. Şöyle yavaştan başlayalım. Salladık baba. Birinciyi ürettik. Güzel. iki geldi. üç yandı. üç geldi. dört yandı. dört geldi. beş yandı. Yine gelmedi. Geldi bir tane daha. Hadi yavrum bol bol geçir buradan. Güzelsin. İyisin. Süpersin. Bebek gibisin. Çiçek gibi değilsin. Hayda. Sarmal başladı. Şöyle bir kapatıp açalım. sekiz tane kalmış malumatımız. Şöyle salladık. Yine yandı. E baba yakma. Bir çana dönelim beş tane. Şöyle iki hızlı. Güzel bir tane geldi. Bir tane yavaş. iki hızlı dedik. Çandan sadece bir tane geçti. Çok kötü. Buradan bol bol yelpaze vermen lazım. Ama çok güzel gittin. Sonda batırdın gibi bir şey oldu. Sonuncu değil. Daha iki tane var. Bir tane daha salladık. Yandı. Bir tane daha attık. Bu da yandı. Önemli olan ne kadar geçtiği değil. Önemli olan ne geldiği. Ama gerçekten kötü oranda geçirdik. üç altı, dokuz, on iki tane. Aslında yüzde elliye yakın bir oranda geçirmişiz. Şöyle sizlerle beraber bakmaya başlayalım. Baktık birinciye, tamamen çöp. Şöyle ayırayım, belki arkadaşımız pazarda satar. Çana bakalım. Çan da çöp. Hadi yavrum. Baba sıyırmış ya. Yapma bunu ya. dört beceriyi versen yine biraz geri alırdı buradan. Amorti ederdi ama bu halde para etmez bu. Şöyle şuna baktık. Çöp. Geldik abi şuna. Bu da çöp. Şuna baktık. Ya yapma, beceriyi gösteriyorsun da bir canavar manavar bir şey ver de üstüne adama katlatalım baba. Baktık abi. Reis büyük sıyırdın reis. Yemin ediyorum aşağıya verse felaketti. Son dört hakkımız, bakalım. Çöp baba. Şöyle bir tane daha baktık. Bu da çöp. Şuna baktık. Bu da çöp. Artık son yelpaze son ümit. Artık son yelpaze son ümitler. Şuna baktık abi. Yok, bu da çöp. Bu adamı geri döndürmemizin bir yolu kaldı sadece. O da şu yakutları üste atmak. Hemen gidelim şu yakutları deneyelim. Sıra geldi yakutlara. Baba ben geçen altıda altı getirdiğimde bu hareketi yapmıştım. Yine bu hareketi yapacağım. Şöyle hemen geldik. Saflığa bastık. Ben burada parlakları vursam bunlar yanacak gibi bir his var içimde. Ama olsun. Arkadaşımızın dediği gibi bunu yemleyelim. Terto'ya geçti. Şöyle şunları da kusursuz sallayalım. Lütfen yanma. Güzel. Kusursuz geldi. Umarız arkadaşımızı buradan döndürmüşüzdür. Kaç efsun olduğunu görmedim. Bir çete bakacağım. Şimdi önce Terto'ya bakacağım. Bu Terto çift or S T R gelmemiştir umarım. Gelmemiş. Şöyle baktık abi. Hayır ya. Bu olmamalı ya. Neyse. Sağlık olsun. Büyük sıyırdı beyler. Şu savunma yerine ortalama zarar olsaydı bayağı katlardı ama bu da bir miktar para ediyor. Şöyle Aragorn Reis'e de malumatları teslim edelim. Şöyle Yakut'u, diğer Yakut'u da bu. Amorti gibi gördük burayı ama silah denemeleri zarar. Bu iş kumar. Ya paranı yüze katlarsın ya da paranın on kuruşunu göremez. Arkadaşlar biraz makaradayız, sohbetteyiz. Cam siliştik. Şöyle kardeşimize yirmi tane yılan başlığı deneyeceğiz. Buradan ümidimiz ne? Çift tamlıklı bir boka yaramıyor bu saatten sonra. Buradan ümidimiz ne? Çift tamlıklı bir işe yaramıyor. Artık çift canavar dirençleri işe yarıyor. Şöyle yirmi tane deneyeceğiz. bir de bir, iki de iki. Sayamayacağım şu an ama hızlı hızlı deneyeceğim. Umarız bol bol çıkar derken bir boka sardı. Tekrar şöyle arındırmayı açalım. Şöyle şunları da deneyelim. Tamamdır. Denedik. Bir tane şeyimiz fazlaymış. Ee, çekicimiz fazlaymış. Şöyle hepsine bir bakalım. Tek tamlık bu ama artı bire basmışız. Bu bizimdi galiba önceden. Şöyle baktık. Buna Sungma S D R gelmiş. Çöp. Şuna baktık. Vit gelmiş. Tek tamlık. Umarız çift tamlık olur. Tamam. Bu çok güzel. Bu çift tamlık. En azından paranın belli bir miktarını amorti etmiştir. Şuna baktık. Büyü. Çift büyü olursa bu da güzel. Tamam. Bu da iyi. Şunu da arkaya alalım. Aldık şunu da arkaya. Şuradan devam ettik. Res bir işe yaramaz. Tekrar res. Tamlık gelmiş. Umarız çift tamlıktır. Bu tek tamlık işe yaramaz ama yine de arkaya ayıralım. Şöyle devam edelim. Şuna bakalım. Ne vermiş? Blok vermiş. Bu da tek blok maalesef bir işe yaramaz. Şuna baktık. Canavar direnç. Bu adamın kurtuluşu için son kaskı. Umarız çift canavar direnç olur derken baba kar ettirdi. Hayırlı uğurlu olsun reisime. Şöyle şunu da arkaya ayırdık. Ee, sanırım bakmadığımız bir kask kalmadı. Gayet okey. Bereket versin.
Arkadaşlar bu arada Twitch'te çekilişlerimiz oluyor. Bilginiz olsun. Şöyle ünlem atla yazan arkadaşlarımıza yüz hep veriyoruz. Herhangi bir abonelik şartı vesaire yok. Sadece bizi takip etmeniz yeterli. Ünlem atla yazmanız yeterli. Şöyle şu an mesela L Deniz otuz beş yetmiş üç atlamış. Eğer bunun üstünde fazla atlayan olmazsa arkadaşımız kazanacak. Siz de bu tür şeylerden faydalanmak istiyorsanız muhakkak canlı yayınlarımıza katılın. Arkadaşlar Yeşil Bere adlı arkadaşımıza Efsun atacağız Lodos sunucusunda. Ödemesini burada alacağız. Niki pazarcıymış. Kaç adet atılacak diye soralım. Ödemesini burada alalım. Orada Efsunlarını atalım. Bu kaydı tamamen önlem amaçlı alıyorum. Şöyle kendisinden on beş won ödeme alalım. Şurada on beş won'u teslim aldık. Niki dediği gibi pazarcı çarı. Şöyle hemen Lodos'a döneyim. Kendisine de item ben dediğim. Şöyle itemi teslim aldık. on paket Efsun destesi çekelim. Arkadaşımıza Efsun atalım. Ben kendisine attıkça gösteririm. Güzel bir şey gelirse de size de gösteririm. Bir tane item yakaladık. Şöyle son Efsunlar. Bunları da sizlerle beraber atalım dedik. Şöyle kendisine gösteriyorum. Bu da son Efsunumuzdu. Maalesef bir şey gelmedi. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Baba bir önceki kayıtlarda dünya kadar muhabbet anlattım ama O B S'te sesi açmayı unutmuşum. Dümenden kamerayı da ayarladık. Şimdi beyler niye burada bu çar? Bu çarla map'in üç yerinde de metin kovalıyoruz. Bizim bir gayemiz var. Toplu şekilde ay ışığı silahları deneyeceğiz. Şu an yüz yedi tane sanrı parçamız var. Hedefimiz bunu yüz altmış tane yapmak. Yandan da ay ışığı parçaları da birikiyor biliyorsunuz. Bunlarla da canavar büyük taşı deneniyor. Onların da tanesi seksen won. Zaten bir önceki kayıtlarda camdan almış denemiştik, silahımıza geçmemişti. Her neyse, silahlardan ziyade, büyük canavar taşından ziyade tabii ki de ayakkabı da deneyeceğiz. Ayakkabı içinde şu üç malzemeden gerekli. Bunları dengeli bir şekilde ilerletmek için en az altmış olan ürünün attığı map'e geldik. Lanetli kuşağı buradan kasarsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tur aralarında metin time'ları gelmediği zamanlarda burada sürekli lanetli kuşak kasıyoruz. Lanetli kuşak sayımız yükseldiği zaman koyu deriye geçeceğiz. Koyu deriden sonra da çürük deriye geçeceğiz. Gerçekten burası çok kalabalık ama elimizden geldiğince kendimize göre bir rotasyon oluşturup burada metinlere dönüyoruz. Buranın ortalaması çok düşük arkadaşlar. Saatte yarım tane diyebilirim yani. O kadar az atıyor çünkü kalabalık. Sadece ben yokum burada. Velhasıl muhtemelen bu videoda iyi bir malzeme biriktirip bu denemeleri yapacağız. Videolardaki kayıtlar arasında biraz uzun zaman var. Aynı şeylere tekrara düşmüşsem hakkınızı helal edin. Karakterin damage'i de bu şekilde. Sura bu işin piri mucidi, ben size söyleyeyim. Çok rahat dayanıyor. Çok rahat metin dönüyor. Bence tek sıkıntı yaşayacağımız şey kobalt cevheri olacak. Kobalt cevherini de bir şekilde ayarlayacağız. Bilginiz olsun abi. Beyler turun son iki C H'si kaldı. Yaklaşık bir yedi sekiz metin kestim. Son metinde sonunda hasatçıyı yakaladık. Ayşe sanrı parçasını alacağız muhtemelen bundan. Şöyle keselim. Hasarımız da bu civarlarda derken attı. Kobalt kastık. Bakalım dönüşecek mi? Bunların oranı yüzde otuz. Gerçekten bayağı bir düşük. Umarım bol bol geçiririz derken zihin taşı seçemiyoruz. Neden? Sanırım artısı düşük zihin taşlarına ihtiyacımız var. Düşük taşları aldım geldim. Şöyle sizlerle beraber hızlı hızlı deneyelim.
Sonuncu denememizde atalım. Olsun, güzel. sekiz tane çıkmış. Burası yirmi dört won yapıyor. Tur aralarında öyle madene tıklayarak kasmış olduğum bir cevherde. Bu da ne demek? Mesela bize iki tane silah denemenin runiğini bedavaya getirdi gibi bir şey. Ama inanın gerçekten bu silahları denemek çok maliyetli. Şimdi malzemeleri bir araya getiriyorum. Bu farmı yapan bir arkadaşımız var. Ondan da birkaç parça ürün alacağız. Arkadaşlar, toplu malzeme kasan arkadaştan bahsetmiştim. Kendisi geldi. Malzemelerini envantere koydu. Toplu deneme yapacağım için bol bol ürün alıyorum. Kendisi bana yardımcı oldu. Bu arada kendisi element atıyor. Yalnız şunu söyleyeyim. Element attırmak için bana ulaşın. Kendisiyle ben görüşüyorum. Ticaret benim üzerimden dönüyor. Bilginiz olsun. Elementi de uygundan atıyor. Şöyle fiyatlarını soralım. Element fiyatları da şu şekildeymiş arkadaşlar. Artı üç, on sekiz won, silme sekiz won, on sekiz, on iki, on dört, on altı. Dediğim gibi kendisiyle konuşun, anlaşın. Finalde itemi bana getirin. Ben kendisine teslim edeyim. Elementi atsın. Tekrar benden teslim alın. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Şöyle şunları da alalım. altmış altı kobalt, yirmi iki koyu zırh parçası, otuz tane kara silah parçası, kırk sekiz tane çürük deri, otuz dört tane koyu deri, yetmiş bir tane lanetli kuşak. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz. Beyler, alışveriş yapılmaya başladı. Şöyle kobaltlardan başlayalım. üç won'a kadar olan hepsini toplayacağım. Üzerimizde bin dört yüz won para vardı. Artı suramızda bir ton kastığımız malzeme vardı. Bakalım kaç wonumuz kalacak. Ne kadar malzemeyi tamamlayabileceğiz. Beyler biraz malzeme aldım. Zaten şuradan da görebilirsiniz. Bilgiyi açayım. Ürünler baya baya tuzlu. Bilginiz olsun. Bunları suraya aktarayım. Total ne malzememiz var ne malzememiz yok. Size gösteririm. dokuz yüz won gibi bir para harcadık hemen hemen. Beyler total malzeme şu an için böyle. Bayağı bir eksiğimiz var. Eksiklerden bahsedeyim. Silah parçamız tamam. Bundan yana problem yok. Sanrı parçamız yüz altmış adet olması lazım. Bunu kasıyoruz. Şu lanetli kuşağın totalde üç yüz tane olması lazım. Onun dışında koyu deriyle çürük deriyi hallettik çok şükür. Kobalttan bayağı bir eksiğimiz var. Kobalttaki eksiğimiz de ortalama altmış bir tane falan. Bilginiz olsun. Bir de ay ışığı değerli taşı alacağız. Onu da bir arkadaştan bulup ayarlayacağız. Arazi almış biri olması lazım. Onun dışında Gaia. Bir de şeytan çıkarma duası lazım. Onu da hallederiz. Çok mühim değil. Bakalım kobaltlar piyasaya üç won'a düştükçe ben topluyorum. Eklemeyi unuttum. Bir de tabii ki de silah demirci runi lazım. Onlar da bayağı pahalı. Onu da bir arkadaşımızdan borç alacağız. İlerleyen günlerde kendisini ödeyeceğiz. Onun da fiyatı ortalama on iki on üç won. Arkadaşlar son ufak tefek eksiklerimiz kaldı. Onlardan biri de buydu. O G arkadaşım sağ olsun bize yardımcı oluyor. Şöyle kendisi tanesi üç won'dan verdi. yirmi silah denemesi yapacağız. Bunu da alalım. Bu arada ekstra olarak kobalt da aldım. Kobaltlarımız da şurada. Şeytan çıkarma dualarımız da burada. Silah demirci runi'mizden şu an dört tane olması lazım. Akşam çarka silah demirci runi gelecek. Ondan sonra fiyatları ucuzlar. Biz de denemelerimizi yaparız muhtemelen. Beyler selamünaleyküm. Bir hafta dışarıdaydım. Yeni geldim. Şöyle bir zırh aldık. on sekiz ort direnişli. Bunu bin üç yüz won'a aldık arkadaşlar bu arada, bilginiz olsun. Şimdi biraz buna efsun atacağım. V S'lik bir şey yakalamaya çalışıyorum. Bakayım atayım. Güzel V S'lik bir şey tutturursam kayda girerim. Herhalde bir elli altmış K hep yedim beyler.
Finalde şöyle bir şey geldi. Şu an işimizi görür. Fena değil ama tabii ki de ilerleyen zamanlarda bu zırh değişecek. Aşağısı büyü olan bir zırh alacağız. Ama böyle de gayet güzel. Beyler artık ufaktan pürüzleri halletmeye başlıyoruz. Şöyle bir petimiz var. Çok kırık, bu server başında çıkmıştı öyle. Buna pet efsununu atacağız. Şöyle çarklardan çıkan üç tane vardı. Umarım kolayca tip altı gelir. Şöyle birinciyi attık. Tip iki olmaz. Hemen şuradan ikinciyi de salladık abi. Tip bir. Şimdi de herhalde tip sıfır gelecek. Şöyle salladık. Yine tip bir geldi. Ben biraz pet efsununu ayarlayayım geleyim. yedi tane pazardan çektim. Bir tane de pazar çarımda vardı. Şöyle umarım bunlarla gelir. Toplamda sekiz tane atacağım. Şöyle salladık. Yine tip birden devam ediyor. Tekrar abi atalım. Tip üç. Ver oradan tip altı. Vermedi. Gözümüz bu arada yükseklerde değil. Tip altı gelse bile yeterli olur. Ama tip sekiz gelse de çoklu eder derken baba tip sekizi yakaladı. Kalbimiz de temizmiş yani. Çok güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. H P'si de on beş nokta yedi, bayağı iyi. Beyler tip sekizin de oranları şöyle. Ben canavarı sildim ama canavara biri fazla verir normalden. on altı berserker, on beş blok, on üç delici veriyor. Şöyle size gösterecek olursam berserker ve talim oranı aynı ama canavarı tip sekizin on iki oluyor. Aklınızda olsun. Arkadaşlar bu gece için ilk denememiz bu zırhlar olacak. Yao Fei kardeşim için elli tane şaman zırhı deneyeceğiz. Umarız iki iki ya da iki ort direniş üç büyü gibi bir şeyler yakalayabiliriz. Şöyle geldik. Saf yılan mantosuna tıkladık. Başlayalım abi. Birinci yandı. Bir tane geldi. Bir tane daha geldi. Güzelsin. Bozma dedim. üç kere üst üste, dört kere, beş kere üst üste yaktı. Bir kapatıp açalım. Şöyle yandı, geçti, ya geçti, geçti. Güzelsin. İyisin. Böyle devam. İyisin. Yandı. Geldi bir tane daha. İkidir yandı. Bir tane daha geldi. Haydi yavrum. Bir paneli kapatıp açtım beyler. Şöyle devam edelim. yirmi dört denememiz kalmış. İki kere yaktı. Üçüncüyü yaktı. dört, beş. Çok kötü. Devam edelim. Verdi bir tane. Bir tane daha geldi. Bir tane daha. Bir tane daha. Yok, bu sefer vermedi. Yine geldi. Güzelsin. İyisin. Devam abi. Son dört tanelik yerimiz var. Orası da dolunca bir zırhları kontrol edelim. Ondan sonra devam edelim. Aslında şurada yer ayarlayabilirim. Bir dakika. Ops ops. Kaç tanelik yer oldu beyler şu an? Bir şey görmedim. Bakmadım bu arada. Şöyle yapsak. iki, dört, üç. İnşallah fazla geçer de. Bakalım. Ufak bir yer ayarladım. Şöyle. Bir tane geldi. Yandı, yandı, yandı. Bir tane daha geldi. Toplamda toplamda yirmi dört tane zırh geçmiş beyler. yüzde elliye çok yakın bir sayı. yirmi beş geçmesi lazımdı. Bir tane fazla yakmışız. Şöyle zırhlara sizlerle beraber bakalım. Bu bayağı çöp. Hiçbir şey yok. Ort direniş canavar. Güzel. Şuna baktık. H P iki canavar. Artık bunlar para etmiyor. H P yenileme, H P absorbe çöptür. H P bir canavar. H P yenileme canavar. H P yenileme canavar. Yine H P yenileme canavar. Bunun üstü belli değil. Şöyle şunu arkaya alalım. Bu canavar direnci zehre karşı koyma çöp. Şuraya geldik. Bu da çöp. Şey yaramaz. Üstü belli değil. Bunu da ayıralım. Ort direniş canavar bir tane daha vermiş.
Bunun herhangi bir şeye ihtimali yok. Şöyle devam ettik. Bir bec gelmiş. İşe yaramaz ama bakalım beci patlıyor mu? Bu da çöp. Bunun üstü belli değil. Bunu da ayırdık. Ort direniş iki canavar. Bu güzel. Umarım ort direnişi patlar. Şöyle geldik. Ort direniş bir. Şuna baktık. Bu da çöp. Bu neymiş? Aşağısı belli değil ama bu da çöp. Düşüş canavar iki çöp. Canavar direnç H P çöp. Bu da çöp. Şimdi elimizde beyler şöyle zırhları kontrol edeceğiz. Kutsama kağıdı görebilen var mı derken buldum. Geldik abi. Şununla bir başlayalım. Bunun becerisi patlamıyormuş. Şöyle buna geldik. Bunda da herhangi bir patlama yok. Şuna baktık. Bunda da patlama yok. Şöyle bundan biraz ümitliyim. Üstü iki olursa çok mutlu eder. Şöyle bıraktık. Maalesef bunda da yok. Şimdi şu üç tane zırha da artı basacağız. Beyler zırhlara artı bastık. Şöyle sizlerle beraber bakalım. Düşüş direnci, yine düşüş direnci, kanama direnç, komple direnç gelmiş. Bunları atalım. Geri kalan malumatı da Yaofei Reis'e verelim. Sanırım burası zarar ettirdi. Hakkını helal etsin. Şimdi büyük kumara geçelim. Geldik zurnanın zart dediği yere beyler. Burası gerçekten çok maliyetli bir deneme. üç bin won'un üzerinde. Şöyle düşünün. Safir sunucusunda üç bin won demek. Bagci sunucusunda hemen hemen süratiyle beraber dokuz bin won demek. Önce geldik şuradan taşları deneyelim. altı tane taş denememiz var. Buradan iki tane geçse bile bizim için okeydir. Sevdiğim bir totemdir. Sohbet satırını gizlemeyi severim. Şöyle gizledik. Yavaştan başlayalım. Sanırım buna herhangi bir runik koyamıyoruz. Galiba buna diğer demirci runiği işe yarıyor ama piyasada şu an için yok. O yüzden bu şekilde deneyeceğiz. Şöyle birinciyi salladım. İkinciyi salladık. Üçüncüyü denedik. Şöyle dört, şöyle beş, şöyle de altı. Hiç geçmemiş olabilir. Bence yüzde kırk ihtimal bayağı düşük. Şöyle birinci sayfaya geldik. Güzel abi, iki tane almışız. Benim için burası okeydir. Şunları arkaya sallayalım. Geldik şimdi ayakkabı denemeye. Geldik abi, runikleri yerleştirdik. Tüm malzemelerimiz tam diyebiliyorum. Evet, yirmi tane deneme yapabiliyorsak tamdır. yüzde yetmiş başarı şansı var. on dört tane çıkması lazım minimum. Önemli olan kaç tane çıktığı değil, işe yarar bir şey çıkmasıdır. Her zaman bunu söylerim. Şöyle başladık. birde bir, ikide iki, üçte üç, dörtte dört, beşte beş. Şöyle bir tane fire verdik. Bir tane daha geldi. Görmüyorum. Bir tane daha gelmiş. Salladık. Bir tane daha geldi. Hadi yavrum. Bir tane fire verdik yine. Şöyle salladık. Yine yandı. yüzde yetmişte deniyoruz. Şöyle salladık. Yine yandı. Bir paneli açıp kapatmam lazım. Şöyle bir paneli kapatıp açtık. Devam edelim. Yine yaktı. Bayağı bir üst üste yaktı diyecektim. Ön sayfaya gidiyormuş beyler. Ve runiksiz denemişiz. Ona rağmen geçmiş. Çok iyi. Şöyle devam edelim. Aşağıdan bakalım. Bir tane daha gelmiş. Bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Hadi yavrum. Bir tane yaktı. Nazarlıktır. Bir tane daha yaktı. Sonuncuları da hızlı vurdum. Bir tane geçti. Bir tane yandı. Şimdi buradan ne istiyoruz arkadaşlar? Tabii ki de iki beceri istiyoruz. Şöyle ayakkabılara sizlerle beraber bakalım. Başladık abi. Şimşek direnci çöptür. Zehre karşı koyma değil. Beceriye karşı koyma. Şöyle üçüncüye baktık. Rüzgar dayanıklılığı. Şuna baktık. X bonus şansı. Bu neymiş? Aşağısı belli değil galiba beyler bunun. Değil mi? Aynen, bunun aşağısı belli değil. Şöyle devam ettik. İki toprak. Bu da çöp. Kaç ayakkabımız kalmış burada? Sanırım dokuz tane var. Evet, dokuz tane ayakkabımız var. Şöyle devam ettik. Tamlıklı gelmiş. Para edip etmediğine dair bir fikrim yok. Şöyle devam ettik. Bir beç. Sanırım bu direkt bir beç olduğu için patlamayan ayakkabı. Öyle biliyorum. Evet arkadaşlar, iki beç olsaydı direkt iki beç başlangıç oluyor bunlar çünkü zırhlardaki gibi üzerine sürükleyince belli olmuyor. Şansımız var. altı tane ayakkabı var. Bakalım. Derken bir tane yakaladık. Çok iyi. Hala altı tane şansımız var. Şu an müthiş abi. Server'da sanırım bu ikinci. Çok iyi. Çok iyi. Şunu arkaya ayıralım. Muhteşem. Daha altı tane ayakkabı var. Bir tane daha çıkması lazım. Çünkü üç çarımız var. Şöyle devam ettik. Max dayanıklılık. Şuna baktık. Toprak direnci. Şöyle geldik. Toprak direnci. İnanın hiç geri kalanlar umurumda bile değil. Çünkü yakaladık derken bir tane de çift tamlık geldi. Şunu da arkaya alalım. Şuna baktık. Bu da belli değil. Şuna da baktık. Bu da belli değil. Şimdi totalde üç tane artı basacağımız ayakkabı var beyler. Bilginiz olsun. Onun dışındakiler zaten çer çöp. Bir tane çift tamlık yakaladık. Bir tane de normal tek tamlık. Bir de tek bece yakaladık. Şimdi silahları deneyeceğiz. Ürettiğimiz ayakkabılara bir de artı basalım. Malzememiz var zaten üzerimizde. Belki yalandan bunlardan da iki beceri çıkar. Ama sanırım artı bire bastığımda bunların üç beceri olması lazım diye biliyorum. Aynen öyle. Şöyle deneyelim bakalım. Birinciyi bastık. İkinciyi bastık. Üçüncüyü de basalım. Haydi bakalım. Seyre karşı koyma değil. Beceri hasarına karşı koyma. Bu çöp. Şuna baktık. Hareket hızı çöp. Şuna baktık. Karanlık direnci. Bunlar komple çer çöp. Geldik şimdi silah denemeye. Chatle istişare ettik. Dedik ki bir tane çift el çıkarsa ikincisi hiçbir işe yaramaz. O yüzden her denediğimize bakacağız. Sanırım ay ışığı geniş mızrağı oluyor. Aynen öyle. Şöyle runiklerimizi unutmadan koyalım abi. Şuraya koyduk runiklerimizi. Tam yirmi denemelik malzememiz var. Dediğim gibi burası inanılmaz maliyetli. Umarız ayakkabı gibi bir tane daha ürün yakalarız. Şöyle başladık birinciyle. Birinci maalesef yandı. Şöyle geldik ikinciyi salladık. Geldi abi. Bakalım ne çıkmış. Temennimiz ne? beş yarı altı beceri. Şöyle baktık. Ejderhalara karşı güçlü saldırı hızı beş metin. Baya kötü. Şöyle ikinciyi denedik. Yine yandı. Bir paneli kapatıp açtık. Yakma ya, çok pahalısın sen oğlum. Hmm. Bir panel tazeledik. Şöyle salladık. Güzel. Bir tane daha geldi. Haydi yavrum derken baya bir çöp. Beşinciyi deneyelim. Beyler biraz önce runiksiz denemişim. O da geçmiş. Heyecanlıyız biraz. Allah'tan geçti. Şöyle devam edelim abi. Bir tane daha attık. Bu da geldi. Haydi yavrum. Olmaz. Olmaz. Çok kötü. Tribe girmeye gerek yok. Şöyle bir tane daha salladık. Bu da geçti. İyisin. Buna da baktık. Bu da olmaz. Maalesef olmaz. Geldik abi. Yedinciyi denemeye. Salladık. Bu da geçti. İyisin yavrum. Şöyle baktık. Olmaz. Bu da kötü. Devam edelim abi. Daha on üç denememiz var. Salladık. Bir tane yak. Nazar boncuğumuz. Şöyle salladık. Güzel. Bir tane daha geldi. Hadi bakalım. Bu da olmaz. Çöp. Devam abi. Şöyle salladık. İyisin. Baktık abi. Bu da çöp. Altı or- ortası canavar vesaire olsaydı bu arada güzeldi. Ama çöp. Şu S T R oranları da inanılmaz beyler. üç yüz yetmiş dörde beş yüz on üç hatta beş yüz yirmi yedi falan da var. Altı ortalamalı bir efsun daha yakalasak kesinlikle basarız. Devam edelim. Daha on denememiz var. Şöyle salladık. Nazar boncuğu yak tane. Şöyle salladık abi. Bir tane daha geldi. Baktık. Bu da olmaz. Çok çöp. Şöyle denedik. Bir daha geldi.
Buna da baktık. Bu item yelpaze olsaydı, bu item yelpaze olsaydı çok başka olurdu. Ama biz ihtiyaçlarımız doğrultusunda hareket ediyoruz. O yüzden bunu denemeye devam edeceğiz. yedi denememiz var. Gelen de bir tane beyler. Şöyle devam edelim. Salladık. Yandı. Yanmaman lazım. Şöyle bir tane daha attık. Geldi. Hadi yavrum. Ananı sikeyim. Bu ne? Oğlum. Ne olacak? Ne olacak bu? Bu ne olacak? Bu ne olacak? Bana söyleyin. Beyler ben bu itemi bırakma kararı aldım. Şöyle beş tane de ay ışığı bıçağı deneyelim. Umarız güzel bir ay ışığı bıçağı gelir. Bıçakta da istediğimiz şey ortalama canavar bayılma ya da ortalama saldırı hızı bayılma. Şöyle birinciyle başladık abi. Maalesef bir de sıfır. Rooney'i koymuşuz. İkinciyi salladık. Bir tane geldi. Buna da bakalım. Full oran. Bunun full oranını istiyoruz beyler. İstediğimiz ürün bu. üç denememiz daha var. Onları da deneyelim. Şöyle salladık. Güzel. Bir tane daha geldi. Şuna da baktık. Bu rezalet. Sonuncuyu da tıkladık. Geldi. Bunu da vurdum. Bu yandı. Son şansımız artık. Bakalım. Umarız bunu yakalarız. Tam oran şeklinde. Baktık abi. Maalesef bu da çöp. Bu konuda da biraz düşünmeye ihtiyacımız var. Yine bir yol izleyeceğiz. Arkadaşlar chatte münakaşa ettik. Ben bu silahı basacağım. Ama nasıl bas onu söyleyeyim. Öncelikle ay ışığı sanrı parçası kasmaya devam edeceğim. Asla durmayacağım. Elimden geldiğince yeni silahlar denemek için farm atacağım. Bilginiz olsun. Bu süreçte yine yeni silahlar deneyeceğiz. Yeni silah üretememişsek bu silahı kesinlikle zaten artı sekiz artı dokuza kadar götüreceğiz. Dediğim gibi yeni silah üretememişsek Goblin'de bunu götüreceğiz ama yeni bir silah üretirsek Goblin'de diğer silahı yürütürüz. Goblin geldi. Elimizde silah yok. Ne yapacağız? Buna yükleneceğiz. Çift beceri ayakkabı var. Doğru söylüyorsunuz ama burası yeni bir sunucu. Safir sunucusu. Burada beceriyi çok çok fazla vurabilen çar sayısı çok az. Bizim de server first'lerden zaten hemen hemen altmış günlük bir grifimiz var. Öyle bir savaş durumunda altmış gün idare edecek bir sığınağımız var diyelim. Velhasıl durumlar bu şekilde. Buraya kadar gelmişsen beni seviyorsundur, videomu seviyorsundur. Ben de seni seviyorum. Sana selam gönderiyorum. Dediğim gibi kanalı toparlamak adına hype'ına çok ihtiyacım var. Like'ına da ihtiyacım var. Aboneliğine de ihtiyacım var. Bunları benden esirgeme. Seni seviyorum kardeşim. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin. Bir sonraki videoda görüşürüz.